Merhaba arkadaşlar. Yoğun sınav sürecinde değerli vaktinizden ayırdığınız bu zaman dilimi için hepinize teşekkür ederiz. Şimdi buyurun eğitim paketimizin tanıtımına geçelim. Lütfen dikkatle dinleyiniz. Net duyabileceğiniz bir ses düzeyi ve kesintisiz dinleyebileceğiniz bir ortam seçiniz. Evet arkadaşlar, şu an bazı yazarlarımızdan ve eserlerimizden örnekler göreceğiz. Abdülhak Hamit Tarhan. Abdülhak Hamit Tarhan deyince aklımıza tarhana gelecek arkadaşlar. Resimde gördüğümüz gibi bakın arkadaşlar bir tarhana var. İlhan diye bir genç var resimde. Validesiyle beraber tarhana yapmakta. İlhan eserlerimizden bir tanesi. Valide diğer eserimiz ve tarhana yani Tarhan da diğer bir eserimizdir. İlhan validesiyle tarhana yaparken birden aklına eski sevgilisi Eşber gelir. Bakın arkadaşlar resimde gördüğümüz gibi Eşber. Eşber gelir ve bunun üzerine validem ben sahraya, sahra diğer bir eserimiz, Eşber'i bulmaya gidiyorum der. Ve bir aşk macerasına yani macerayı aşka doğru yelken açar. Macerayı aşk bir eserimizdir. Sahra başka bir eserimizdir. Bunun üzerine sahrada yürürken karşısına tayfalar çıkar arkadaşlar. Bakın resimde gördüğümüz gibi tayfalar geçit halindedir. Ve tayfalardan bir tanesine İlhan sorar. Benim bir sevgilim vardı. İsmi Eşer. Gördünüz mü? Esmer, kara kuru bir kızdı der. Tayfalardan bir tanesi de der ki, evet gördük, ileride kara kuru mezar eşen yani makber kazan bir kız gördük. Makber de diğer bir eserimizdir. İlhan ilerler ve makber kazan Eşer'i görür. Bu eşli kız adeta bir ölü gibidir. Bembeyaz olmuş. Ama oysaki neydi arkadaşlar? Karaydı değil mi? Eşber karaydı. Ama ölü gibi olmuş. Ölü de diğer bir eserimizdir. Ve İlhan Eşber'e dönerek Karam sana ne oldu der. Karam da bir eserimiz. Eşber kafasını kaldırıp bana testereni ver İlhan der. Testeren yani nesteren arkadaşlar. Testeren, nesteren. Nesteren de diğer bir eserimizdir. O sırada müthiş bir şey olur. Havadan bir ses, baladan bir ses. Bakın resimde gördüğümüz gibi havadan bir ses geliyor. Baladan bir ses geliyor. Baladan bir ses diğer bir eserimizdir. Kızım senin derdin ancak hacle çözülür. Hacle diğer bir eserimizdir. Hacle diğer bir eserimizdir. Bunun üzerine İlhan ve Eşber hacca giderler. Fakat Eşber düzelmez. Mantıksız hareketlerine devam eder ve İlhan'a dönerek bana bir Hindu çiftliği kurmanı ve ismini de Duhteri Hindu koymanı istiyorum der.
Duhteri Hindu diğer bir eserimizdir arkadaşlar. Bunun üzerine İlhan şaşkınlıkla bakar. Fakat o sırada sahrada anten takan antenci Finten bu olayı duyar ve destekler. Evet arkadaşlar, Duhteri Hindu çiftliğini açın, anteni de ben takacağım der. Duhteri Hindu ve Finten de, antenci Finten, Finten de sanatçının diğer eserleridir. Bir daha hızlı bir şekilde tekrar edecek olursak. İlhan, Valide, Tarhana yani Tarhan. Daha sonra macerayı aşka düşüyordu İlhan. Macerayı aşk. Nerede yürüyordu arkadaşlar? Sahrada. Sahra. Kimle karşılaşıyordu? Tayfalarla. Tayfalar geçidi. Yani tayflar geçidi. Bunun üzerine Eşber'i görüyordu. Eşer. Ne yapıyordu arkadaşlar Eşber? Makber kazıyordu. Makber eşiyordu. Eşer yani Eşber, Makber, bunlar diğer eserlerimiz. Nasıldı arkadaşlar Eşber? İçli bir kızdı. Fakat neye dönmüştü? Ölü bir varlığa dönüşmüştü. Ölü diğer bir eserimiz. Ve İlhan'dan testeresini istiyordu. Testeren yani Nesteren diğer bir eserimiz. Baladan bir ses, Baladan bir ses. Diğer bir eserimiz Baladan bir ses ne diyordu? Haçle çözülür. Hacle diğer bir eserimiz. Bunun üzerine Eşber ne diyordu İlhan'a? Bana hindi çiftliği kurmanı istiyorum. Duhteri Hindu diğer bir eserimiz. Ve o sırada sahrada anten takan bir arkadaşımız vardı. Antenci Finten. Yani Finten de diğer bir eserimizdir arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de Aka Gündüz'ü ve eserlerini öğrenelim. Aka Gündüz aklımıza Gündüz Ağa'dan gelecek arkadaşlar. Bakın resimde gördüğümüz gibi Gündüz Ağa'dan gelecek. Gündüz Ağa Ankara'da Dikmen Yıldız hattında dolmuşçuluk yapan bir adamdır. Dikmen Yıldız. Dikmen Yıldız bir eserimizdir arkadaşlar. Ve Gündüz Ağa'nın askerlik çağı gelmiş ve askere teslim olmuştur. Askerde herkesin anlattığı gibi Aka Gündüz de yani Gündüz Ağa da bulunduğu coğrafyanın kızlarını anlatır. Ankara'nın kızlarından bahsetmeye başlar. Ankara'nın kızları şöyle güzeldir. Bu toprağın kızları böyle güzeldir diye diğer arkadaşlarını anlatmaya başlar. Bu toprağın kızları diğer bir eserimizdir. Tam o sırada savaş çıkmış ve Gündüz Ağa iki süngü arasında kalmış ve dayanamayıp firar etmiştir. İki süngü arasında diğer bir eserimizdir arkadaşlar. Resimde gördüğümüz gibi. Bakın iki süngü arasında kalmış. Ve dayanamayıp firar etmiştir.
Firar etmiş ve bir yaylaya kaçmıştır. Yaylada bir kıza, yayla kızına yani Aysel'e aşık olmuştur. Bu aşkların en temizi diye düşünür. Arkadaşlar, aşkın temizi, yayla kızı ve Aysel de diğer eserlerimizdir. Aysel aklımıza, bakın resimde gördüğümüz gibi arkadaşlar, Aysel diye bir G S M operatörünün baz istasyonu var. Bakın resimde gördüğümüz gibi. Bu Aysel baz istasyonundan aklımıza gelecek. Aka Gündüz maalesef ki kokain kullanan bir gençtir. Kokain diğer bir eserimizdir. Ve sevgilisi Aysel'i de kokaine alıştırır. Aysel ölür. Bunun üzerine Aysel'in üvey anası, üvey anası, kızımı sen öldürdün der Gündüz Ağa'ya. Gündüz Ağa da ben öldürmedim der. Üvey ana bir eserimiz, ben öldürmedim diğer bir eserimizdir. Bunun üzerine Gündüz Ağa yine kaçar ve erenlerin oturduğu bir sofraya rast gelir. Bu sofra resimde görüldüğü gibi Zekeriya sofrasıdır. Zekeriya sofrası diğer bir eserimizdir. Ve erenlerden bir tanesi bu meçhul asker değil mi diye sorar. Çünkü Aka Gündüz ne yapmıştı arkadaşlar? Askerden firar etmişti. Diğer evliya, diğer derviş ona döner. Yok yok, bu muhterem katil der. Çünkü yayla kızın Aysel'in ölümüne sebep olmuştu. Muhterem katil diğer bir eserimizdir arkadaşlar. Fakat diğer derviş onu tanır. Ben tanıyorum. Bu beyaz zehiri getiren beyaz kahramandır der. Evet arkadaşlar, meçhul asker, muhterem katil ve beyaz kahraman diğer eserlerimizdir arkadaşlar. Kısaca bir eser tekrarı yaparsak, Yıldız Dikmen daha sonra iki süngü arasında, Bu Toprağın Kızları, daha sonra Yaylaya kaçıyordu. Yayla Kızı bir eserimiz, Aysel diğer bir eserimiz arkadaşlar. Bu aşkların en temizi, yani aşkın temizi diğer bir eserimiz. Kokain diğer bir eserimizdi. Bunun üzerine üvey ana ne diyordu arkadaşlar? Kızımı sen öldürdün diyordu. Gündüz Ağa ne diyordu? Ben öldürmedim. Ben öldürmedim diyordu. Ben öldürmedim diğer bir eserimiz. Bunun üzerine karşı dağdaki erenlerin sofrasına denk geliyordu Aka Gündüz. Zekeriya sofrası diğer bir eserimiz. Daha sonra erenlerden bir tanesi ne diyordu? Meçhul asker değil mi diyordu. Meçhul asker diğer bir eserimiz. Bunun üzerine diğer eren ne diyordu arkadaşlar? Yok, bu muhterem katil diyordu. Muhterem katil diğer bir eserimiz. Fakat diğer eren, diğer evliya Aka Gündüz'ü tanıyordu. Yok, ben bunu tanıyorum. Bu beyaz zehri getiren beyaz kahramandı diyordu değil mi? Beyaz kahraman da diğer eserimiz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de divan edebiyatından Gül şehri ve eserlerini öğrenelim. Bir tane şehir hayal edelim arkadaşlar. Bu şehir Rusya'da bir şehir. Güllerle dolu bir şehir. İsmi de Gül şehri olsun. Rusya'nın Gül şehri.
Kasabası. Bir tane adam var, bir tane arkadaşımız var. İsmi Tahir. Bu resmin üstünde gördüğümüz gibi arkadaşlar bakın A eşittir B ise B eşittir A'dır diyor. Bu neyi sembol ediyor? Mantığı sembol ediyor. Demek ki Tahir mantıklı bir Tahir. Bunu ifade ediyoruz arkadaşlar burada. Eserimizin ismi de Mantık-ut Tahir. Mantıklı Tahir yani Mantıklı Tahir feleğin çemberinden geçmiş bir adam. Her tür şeyi görmüş ve geçirmiş. Feleğin çemberi yani eserimizin ismi Felekname. Mantıklı Tahir Rusya'nın Gülşehri kasabasına geliyor. Ve burada dünyalar güzeli bir kıza aşık oluyor. Bu kız hangi milletten olması lazım? Tabii ki Rus olması lazım. Çünkü Rusya'nın Gülşehri kasabasında geçiyor. Ve Mantıklı Tahir yani Mantıklı Tahir bu kıza aşık oluyor. Ve diyor ki ben bu kızı nasıl ayarlarım, ben bu kızla nasıl tanışırım diye düşünürken aklına bu kıza bir tane risale yazmak yani kitap yazmak geliyor. Ve bu kıza bir kitap yazıyor, risale yazıyor. Bu risalenin, bu kitabın ismi sizce ne olması lazım arkadaşlar? Kızımız Rus. Demek ki bu kitabın, bu risalenin ismi de Arus Risalesi. Arus Risalesi. Eserimizin ismi de Aruz Risalesi'dir arkadaşlar. Hızlı bir şekilde tekrar yapacak olursak, mantıklı Tahir yani mantıklı Tahir feleğin çemberinden geçiyordu. Felekname ve kızımız Rus'tu. Arus Risalesi. Aruz Risalesi. Arkadaşlar şimdi Batı Edebiyatı'ndan klasikler arasına girmiş bir yazarımız olan Victor Hugo ve eserlerini öğreneceğiz. Victor Hugo hepimizin bildiği gibi bir kahramanımız var. Çizgi film kahramanımız Hugo. Evet, Hugo'dan aklımıza gelecek. Hugo arkadaşlar ne yapıyordu? Devamlı bir macera içindeydi. Bu maceranın sebebi de ailesini kurtarmaktı. Değil mi arkadaşlar? Ve bunun ezeli bir rakibi vardı, düşmanı vardı. Bir cadı vardı. Hugo yine bir gün ailesini kurtarmak için dağın zirvesine doğru tırmanırken cadı bunu fark eder ve Hugo'ya bir sihir yapar. Ve Hugo adeta bir kambura dönüşür. Kambur olur. Peki hangi kambur arkadaşlar? Notre Dame'ın kamburuna benzer. Notre Dame'ın kamburu bir eserimizdir. Ve bunun üzerine Hugo cadıya döner der ki, cadı benim bu derdimin tek çaresi sende. Evet, Hugo'nun bu kambur halinden kurtulması için Cadı Siran'ın elinde bir iksir vardır. İsmi de krom. Krom. Hepimizin bildiği bir malzeme krom. Ve Hugo der ki, cadı bana krom ver. Ben düzeleyim. Cromwell bir eserimizdir arkadaşlar. Bunun üzerine cadı der ki Hugo'ya, yok sen her naneyi yiyorsun. Bakın arkadaşlar aşağıda bir nane resmi var. Sen her naneyi yiyorsun. Eserimizin ismi Hernani.
Ben bu her naneyi yediğin için sana bu iksiri vermiyorum. Sen bundan sonraki hayatını sefiller gibi sürdüreceksin der. Sefiller de diğer bir eserimizdir. Hızlı bir şekilde tekrar yapacak olursak Hugo vardı arkadaşlar. Ne yapıyordu? Notre Dame'ın kamburuna dönüşüyordu. Çünkü bunu cadı dönüştürmüştü. Bunun üzerine Hugo'nun bu durumdan kurtulması için cadının elinde bir iksir vardı. İsmi Krom'du. Hugo bunu istiyordu. Cromwell diyordu. Cromwell diğer bir eseri. Bunun üzerine cadı ne diyordu? Sen her naneyi yiyorsun. Her nani diğer bir eserimiz ve bu iksiri vermeyip ne oluyordu? Hugo sefiller gibi geziyordu. Sefiller de diğer bir eserimizdir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu ana kadar dört yazar ve otuz altı eser öğrendiniz. Öğrendiğimiz yazar ve eserleri bir test edelim. Lütfen karşımıza çıkan eserlerin hangi sanatçıya ait olduğunu yüksek sesle tekrar edelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi edebiyatı şifreli hikayelerle öğrenmek hiç de zor değilmiş. Üç günde tüm edebiyat konularını, sanatçıları ve eserlerini tam anlamıyla bu şekilde öğrenebilirsiniz. İletişim için w w w nokta a k r eğitim nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Hoşça kalın.